<laughs> Neyse. Herkese merhaba. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Önceki videolarda söylediğim gibi yeni bir makine aldık. Bu sürpriz falan demiştim ama orada böyle azıcık gözüküyordu. Belki yakalayan yakalanmıştır. Ne? M K bir Jetta Coupe bin dokuz yüz seksen model. Neyse ben size arabayı göstereyim. Dışarı çıkalım. Daha detaylarına girelim. Gel. Şimdi makine bu. Tabii kozmetik olarak biraz eksikleri falan var ama işte zamanla gidereceğiz. Daha doğrusu daha yıkanmadı bile bak. Buraya böyle ne yazarım? G S bile yazabilirim yani. Neyse canım. Biz Galatasaraylıyız. Siz de hangi takımlısınız saygımız sonsuz yani. Neyse. Buradaki makine zaten özel. Bak şöyle bir size bir tüyo vereyim bak şimdi. Tata. Neyse bunun daha sonra çekimini yapacağız. Şöyle yapacağız. Onun için ayrı bir video yapacağız açıkçası. Şimdi uzun zamandır çalışmayan arabayı bakalım çalıştırabilecek miyiz? Tek marşta gel. Arabayı kilitlemiyoruz bile yani. O kadar. Bakalım şimdi çalışacak mı araba? Evet. Allah. Çalışır mı?
Vallahi inşallah.
<laughs> Şimdi burada ciklemiz var. Cikleyi çekiyoruz. Işık yandı. Bir hayat var yani. Bu arada bu videodan önce falan da çalıştırmadık. He. Hakikaten <laughs> uzun süredir ilk defa çalışacak. <laughs> Böyle sahibine kola falan da veriyorlar. Böyle içinde hani diyor ki arada bir bana binersen bir şeyler ikram edeyim. Kablolar sarkıyor falan. Bunları yapacağız. Tabi bunların ben bazı şeylerini söktüm buralarını falan, dayanamadım da. Neyse ben dışarı çıkayım. Orada daha aydınlık olacak. Orada çekelim. Devam mı hocam? Allah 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 Allah. M K bir Jetta kupemizle. Kupe ne demek herkes biliyor herhalde. Tek kapı ya da çift kapı veya üç kapı. Herkes bir şey diyor. Kalktı.
Cikleyi kapatayım mı cikleyi hocam? Hatta geri geri yanaşayım. Geri geri bak. Maceraya bak şimdi. Geri vites. <laughs> Üf, toza bak. Mahallemiz esmer. Devam edelim mi? Çekimdeyiz değil mi? Kayıttayız yani. İyi. Kayıt. Şimdi bu araba bin dokuz yüz seksen model bir üç, yani motor hacmi hatta bin iki yüz yetmiş iki C C diye geçiyor olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. bir üç motoru var. Benzinli. dört ileri bir şanzıman. Ee, motoru göstereyim mi açıp? Göstereyim. Bak tam motordan bahsediyoruz. Hemen tık. Canlı yayın. Açamıyorum. Çünkü kolum yetmiyor. Ki anasının şeyinde. Neyse. Evet hocam. Geliyoruz. Motor. bir üç klasik benzinli. Çok kötü durumda değil ama tabii ki çok iyi durumda da değil. Burada hani yağımız falan var. Hani bir şey olursa, yolda kalırsak, yağımız falan biterse. Radyatör falan yeni aldık. İşte bütün zaten karbüratör elden geçtiğini söylüyorlar. Fena değil, iyi kötü çalışıyor ama tabii hepsi tekrar tekrar elden geçecek muhtemelen. Kapatıyorum. Bu tarafı falan önceden bir kazaya karışmış arkadaş. Yani kazaya dediğim sadece burasını çarpmış. Çamurluk falan değişmemiş. İşte buraya böyle plastik bir parça yapmışlar. İşte sinyal görünümde. Sağ farını bulamamışlar. Sol farını bulup sağa takmışlar ters çevirip. Zaten bak boş yazısı ters duruyor. Ama aslında bunun hell olması lazım. Bunların hepsinin siparişini verdik. Birçoğu geldi. Gelmeyenleri de bekliyoruz. Hepsi hell olacak. Ön ızgara falan hepsi geldi. Yeni tamponlarımız geldi. Birçok şey Geldi. Daha gelecek olanlar da var. Dünyanın her yerinden sipariş verdik. Türkiye'den, Almanya'dan, Çin'den, işte Ukrayna'daki bazı şehirlerden falan filan. Yavaş yavaş toplayacağız. Hatta bir tane bunun şeyini buldum. Yedek araba buldum bir tane. Adam iki yüz dolara satıyormuş. Ama motor yok. Arabada motor yok ama birçoğu şeyi sağlam. Zaten bizim de istediğimiz böyle bir şeydi zaten. Bu arabayı toplamaya başlayacağız. Birçoğu şeyi orijinal. Boyası orijinal değil. Bir boyanmış ama e, gel böyle kapı içine göstereyim sana bir şeyler. Adamlar boyamış ama hani böyle yine hani bazı şeylerini es geçmemişler. Bak. Kapı içi yazıları falan hepsi durur. Boyanmış olmasına rağmen. Orayı boyamamışlar. Neden? Akıllıca bir şey yapmışlar. Ben olsam ben de yapardım. Oturayım şimdi sana içini göstereyim. Bu araba orijinalden böyle bej deri falan. Birçoğu şeyi böyle temiz. Buraları falan ben söktüm gerçi ama. Gösterge panelinde saat var. Devir saati yok. Ama bunun devir saatli modelleri de var. Devir saatli modellerinden belki alacağız. Bu tuşların falan hepsinin yenisini sipariş verdim. Komple panelin siparişini verdik. Yeni bir direksiyonumuz daha gelecek ki gerçi bu direksiyon kötü değil. Bir ya aklınıza gelen her şey. Döşemeler yeniye gidecek. Muhtemelen bu yırtılmayan derilerini kullanacağız. Sadece kumaş bölümlerini değiştireceğiz. E, kapı içleri orijinal kalacak. Çünkü gayet güzel. Sadece iyi bir temizliğe ihtiyacı var. Birçoğu şeyini orijinal kalacağız. Tavanında biraz yırtıklar var. Tavanını ya aynı materyal bir şey bulursak değiştireceğiz veya böyle kalacak. Hani ufak yırtık olmasını tercih ederim. Ama o çıkma için alacağım bir araba buldum dedim ya iki yüz dolara. O araba ana. Kedi geliyor. Aman aman. Neyse. <laughs> Bizim Jaguar görmesin kediyi. Vallahi yabancı direğe oturtur. Bak miyav miyav diyor. Neyse. Bu tür arabalarla uğraşıyoruz. Devam ediyoruz. Bu da başka bir video olacak. Mesela şurayı gösterebilirsin. O arabayla uğraşıyoruz. Hala bitmedi. Arkadaşımızın M K ikisi. Araba bizim gibi bir şey. Herhalde bir aydır bende. Boyadık falan. Bunun videosunu zaten yaptık. O kral. Onu bilmeyen yok zaten. Aslan kral. Arabanın aslında dediğim gibi bak gel içine şöyle yakından göster. Her şey gayet temiz gibi. Yani bir açıkça güzel bir kuaför ve temizlik yapıldıktan sonra muhtemelen her şey düzelecek. Çalışmayan hiçbir fonksiyonu yok. Bagajı göstereyim size. Göstereyim mi? Bagajı şu anlık şöyle yapıyoruz. Bagajı e, yedek parça olarak <laughs> kullanıyorum. Gel.
Burası benim <laughs> yedek parça şeyim, takım çantam. İşte burada amortisörler falan var. Bu spor yay M K ikinin. İşte coilover'a yaptırdığım vida mı ne bu? Hayka diyorlar. Ukraynacası da Türkçesini bilmiyorum. <clears throat> Burada dodiklerimiz falan var. M K ikinin. O M K birin bu Jetta'nın pardon. İnce böyle dodik. İşte far çerçevesi falan burada. Burada şu karton kutunun içinde yeni radyatörü var. Burada amortisör tokuzları var. Yeni hepsi. Ufak ufak siparişlere başladık işte. Dediğim gibi yapacağız. Arabanın orijinal rengi aslında şu içte görünen renk. Yani böyle koyu bordo gibi bir rengi var. Ama adamlar böyle boyamış. Yani şu renk yapmışlar. Neden bilmiyorum. Belki ellerinde bu vardı. Ama olması gereken bu. Biz de ne yapacağız? Orijinal rengine arabayı geri çevireceğiz. Sonra T beş jantı takmayı düşünüyorum. Volkswagen T beş jantı şimdi bilmeyenler için göstereyim. Bu minibüs yani transporterlarda kullanılan jantlarda. Şöyle görecek mi? Bu janttan aldık. Elimizde var. Bu arabaya güzel olacağını düşünüyorum. Arabada hiç kaza yok. Değişen hiçbir parça yok. Şöyle göstereyim. Mesela bunu böyle bırakıyorsun. Gördüğün gibi kapanıyor. Kapandı. Cak diye oturur abi. Mesela seviyorum böyle şeyleri. Anladın? Farlarında, aman bu far değil neydi? Arka. Stop. Stop lambalarında hiç kırık falan yok. İnşallah da olmaz. Ama bundan önceki gerizekalı sahibi arka stop lambaları çatladığı için Golf M K bir ile muhtemelen arka stopları aynı olduğunu düşündüğü için gitmiş iki çift M K bir Golf stopu bulmuş. Buraya takmış. Buraya takınca da uymayınca şu aralarını kesmiş abi herif. Metallerini kesmiş yani arabanın. Oraya çünkü Golf M K birin şuraya kadar falan geliyor. Şu arkada kesik var. Biz ne yapacağız oraya? Kaynak yapacağız, düzelteceğiz falan filan. Yani milletin işini biz düzeltiyoruz. Yazıları mazıları duruyor. Gel mesela bak depo kapağına bak. Mesela burada yan çıtaları falan vardı ama ben onları söktüm. Hepsinin yenisini takacağız. Depo kapağı çürümüş abi. Çürüdüğü için yani hadi etrafı çürüdü de depo kapağı nerede? Buraya yağ kapağı takmışlar abi. Deponun benzin kapağı yok. Burası açık mı? Açık. Allah. Şimdi gördüğünüz gibi bununla ilgili planlarımız şöyle. Şöyle oturup da anlatayım size. Şimdi ne yapacağız? Biz bu aracı aldık. Fiyatı uygun, makul. Kimine göre evet, kimine göre hayır.
Şimdi merak edenler olacak. Kaç paraya aldık biz bu arabayı, onu da söyleyelim. Biz bu arabayı bin iki yüz dolara satışa koymuşlardı. Yaşlı bir dedeydi. Ee, yaklaşık bize iki yüz kilometre uzaklıkta. Biz bu arabayı sekiz yüz on beş euroya aldık. sekiz yüz on beş euroya aldık. Allem ettik, kallem ettik. Dedenin torunu falan bizi tanıdı. Yani Volkswagen camiasında Ukrayna'da tanınan isimlerden biri olduğumuz için torunu gençti. Yani yirmili yaşlarda bir torunu vardı. Dedi ki ben bunları tanıyorum işte gelen, yani biz bir iki üç arkadaş gittiğimiz için oraya, ben bunları tanıyorum dedi. O yüzden arabanın bunlara gitmesi de, de daha iyi olur dedi. Hani elli dolarına yüz dolarına artık bakma, ver arabaya gibisinden. Çünkü hani bir sene sonra biz bu arabayı tanıyamayız dediler. Tanıyamayız dedi aslında ilk çıktığı zamanlara geri çevireceğiz gibi bir şey. Her şey orijinal olacak. Bir tek arabayı klasik yere basacağız ve jant takacağız. Bu kadar. Başka da yapacağımız bir şey yok. Tabii biraz motoru elden geçireceğiz. Böyle ufak tefek kozmetik, işte şu çıtaları mesela diğer tarafı söktüm. Şu plastik parçası. Diğer tarafta sökülü. Çünkü buralarında böyle çatlaklar vardı. O daha da kötüydü. Bunun yenisini bulmaya çalışıyorum. Bulamazsam da ne yapacağım? Bunu tamir edeceğiz, boyayacağız, arkadan yapıştıracağız. Gerekirse üstünü deri kaplayacağız. Bir şey yapacağız, takacağız. Kapı lastikleri, fitillerini falan arıyorum. Penceresi menceresi gayet güzel çalışıyor. Şunlardan zaten o çıkma alacağımız arabada muhtemelen hepsi olacak. Aynaları aynaları sağlam. Bütün işte havalandırma girişleri falan çalışıyor. Çok iyi bir şey yani. seksen model bir araçta her şey okey. Burayı açıyoruz. Islak mendilimiz var. Burada böyle evraklar var. Kedi var ya. Bip. <laughs> Neyse. İyi kötü bir şeyler yapmaya başladık. Teybi yok. Arabanın orijinal teybi yok abi. Bak. Dede, yani benden önceki dede orijinal teybini gitmiş satmış ya. iki bin on beş yılında satmış. Arabayı zaten bilmiyorum diye. Zaten iki bin on beş yılından beri de garajdan hiç çıkmamış. Başka bir araba almışlar. Bunu unutmuşlar gibi bir şey yani. Teybi bulamıyorsun. Şimdi biz o teybi kime sattığını bulduk. O da almış başkasına vermiş, arkadaşına. Golf biri kullanıyormuş. Ama bunun yani panel gri bir kere. Golf birde öyle bir şey yok. Hani siyah oluyor Golf birlerde. Bunlarda gri radyo oluyor. Adam almış takmış. Adama kadar ulaştık. Dedik ki bize geri sat. Biz sana siyahını bulalım. La oğlum bir git ya. Devam. <laughs> Biz sana siyahını bulalım. Sen bize grisini ver falan. Yok bak kukkak bir şeyler dedi. Hala konuşuyoruz. Ne olacağı belli değil. Ama orijinal teybini bulmak istiyorum.
Bulamasam da çok bir benzerini takacağım. Bunun hoparlörü burada. Yani kapılarda falan böyle arkalarda bilmem hoparlör olmuyor. Hoparlör burada tek. Burada da radyosu var. Küllüğü var. Ama küllükte şey çakmaklık yok burada. dört vites ileri zaten araba. Yani seksenlerde böyleymiş. Şimdi bu araba altmış iki beygir mi ne? altmış beş beygir mi? Öyle bir şey olması lazım. bir üç benzinli dediğim gibi dört ileri şanzıman, altmış iki veya altmış beş beygir civarında olması lazım. seksenlerde kullanılmış. Ortalama yakıt tüketimi de sekiz buçuk litrelerde falan. Yani günümüze göre bakarsak bayağı ekonomik bir araba aslında. Benzin olmasına rağmen. Ama gitmiyor. <laughs> Yani yeni arabalar gidiyor ama ekonomik. Bu gitmiyor ama ekonomik. Zaten biz gitsin diye uğraşmıyoruz. kırk ile elli ile öyle fıtı fıtı gidiyorsun. Maksimum süratı iki yüz kilometre yazmıştır oraya. Ama iki yüze çıkması için bayağı bir çaba <laughs> göstermemiz lazım. iki yüze zaten çıkmaz da motorla oynamak lazım. Ama yüz yirmi yüz otuz biz alıp buraya geldik. yüz yirmi yüz otuz geliyor. Oradan daha da fazla gitmiyor. Maksimum yüz kırk gibi düşünebilirsiniz kilometre. Zaten ondan sonrası ne yapacaksın? Niye gidesin? Kemerler falan bu arada orijinal. Bak şuradan göster. Arka tarafın metali gözüküyor. Arka döşemesi yok arkadaşın. Yani var ama oradan su aldığı için bozulmuş. Onu da buldum. Onu da yaptıracağım. Ama bulduğum renk mavi iç, içi. Bizimki beş nasıl olacak bilmiyorum. Eskisiyle yenisini yani iki taneden bir tane yapacağız herhalde falan filan. Jantlar orijin. En azından bu güzel bir şey. Şimdi buralara böyle plastik parçaları geliyor. Dodik dediğimiz yani fenderlar. Buralara plastik parçalar geliyor. Bununki buradan böyle kalın başlıyor. Burada bitiyor. İncelip ince olarak devam ediyor tabi ama burada böyle ufak tefek çürüyen yerleri var. Onları böyle düzelteceğiz. Düzelttikten sonra onları geri takacağız. Ya araba güzel olacağına inanıyorum. Çünkü neden güzel olmasın ki? Yani bak yapadı, yapınca da güzel oluyor tabii yani. İlk aldığımızda da bu araba böyle değildi. Bilenler bilir. Bizi Instagram'dan takip edenler Gökten Dinç olarak birçoğu şeyimizi zaten önceden biliyordur. Golf hastalığı zaten bunun videosunu da yaptık, anlattık. Ama dediğim gibi yani bir şeyler yapmak bana keyif veriyor. Özellikle günümüzün bu hayatında, bu şartlarda bu tür şeylerle uğraşmak bence daha da keyifli. Çünkü başka ne yapacaksın ki yani? Hani kumara sigaraya mı paraya direkt? Ne yapak yani? Bak arabayla uğraşıyoruz kardeş. Neyse.
Eski arabaya ne bu? Muz silecek değil mi? Muz silecek takıyorlar. Ne gerek var abi? Tak şuraya telli boş sileceğini. Neyse, bunları biz yapacağız. Bak. Burasını kırmış ya. Bu, bu yolda taş gelip de kırılmaz ki. <laughs> Yani nasıl kırarsınız abi? Bulamıyorsun da. Arkası da yok, yarısı da yok. Ne yapacağız? Sökeceğiz. Bulursak bulacağız. Bulamazsak burayı siyah boyayacağız falan veya ona uygun başka bir şey takacağız. Belki krom çıta falan geçiririz. Ne bileyim ben. İnsanlar değer vermiyor. Mesela bak şimdi arkada bir parçası var. Sen dur, ben sana getireyim. Tam oraya üstüne oturtacak. O zamanlar Kamei üretmiş bunu. Mesela bu ne oluyor? Bu buraya geliyor. Bunu biz böyle bir arkadaş sayesinde falan bulduk. Bu böyle olacak. Ama köşesinde kırık var. Ne yapacağız burayı? Biz fiberglass'la falan buraya köşeyi dolduracağız, yapıştıracağız. Daha sonra siyah boya atacağız ince ki güzel dursun. Böyle ufak tefek parçalar bulmak bana keyif veriyor. Kimisi yakıştırıyor, kimisi yakıştırmıyor ama bununla beraber burada Kamei sticker'ı olduğunu düşün. İşte yanların dodikler falan böyle kalın. Ön tamponu düzeltmişsin. Bence o zaman arabada daha da güzel duracak diye düşünüyorum. Jetta M K bir bin dokuz yüz seksen model. Bunun yapımı için çok fazla acele etmeyeceğim. Hep öyle diyorum ama sonra çok acele ediyorum. Önümüzdeki bir sene içinde yavaş yavaş kendi garajımda her şeyi kendim yapacağım. Altında birkaç tane delikleri var. İşte onları kaynak yapmamız gerekiyor. İşte daha sonra çürüklerin giderilmesi lazım. Ne bileyim, alt takımda muhtemelen problemler çıkacak ki zaten ben giderken langur lungur ses duyuyorum. Onları değiştireceğiz falan, böyle ufak ufak vakit bulduğumuzda kendi kendimize bir şeyler yapacağız. Bir de şöyle bir şey yapalım. Eğer bu arabayla alakalı bilenler, parça satan veya ne bileyim çıkmacı gibi falan dünyanın neresinde olursa olsun alta yorum olarak bana yazabilirsiniz. En azından ben onlara ulaşıp bulamadığım şeyleri onlardan belki bulabilirim. Bana böyle yardımcı olabilirsiniz. Beğendiyseniz lütfen beğenin. Kanala da abone olun. İzlemeye devam edin. Teşekkür ederim. Yine beni dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Jetta, Jetta M K birden hoşça kal. Sik! Kediyi de var ya geberteceğim. Görüşürüz.